Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda şu anda evime konuk olmuş olan Game Garaj Deluxe beş A R T X üç bin altmış adlı hazır sistemin incelemelerine başladığımı duyurmak istiyorum arkadaşlar. Bu video bir ön bilgilendirme videosu. Bilgisayarın testleri için çalışmalara başlıyorum. Çok detaylı oyun testleri yapacağım arkadaşlar. Bilgisayarın içerisinde neler olduğundan kısaca bahsedeyim. İşlemci olarak bu bilgisayarda Ryzen beş üç bin beş yüz X var. Anakart olarak Biostar'ın B beş yüz elli M anakartı kullanılmış. Ekran kartı olarak bilgisayarda Inno üç D markasının Twin X iki O C modeli bulunuyor. R T X üç bin altmış Ti'nin birazcık overclocklanmış versiyonu. Bilgisayarın içerisinde iki çarpı sekiz gigabayt Crucial Ballistix üç bin iki yüz megahertz RAM bulunacak. dört yüz seksen gigabayt da SATA üç S S D olacak Netac markasının. Tüm bu parçaların birleşimi arkadaşlar şu anda sitede dokuz bin altmış yedi liraya satılıyor. Yani Game Garaj Deluxe beş A R T X üç bin altmış adlı sistemin standart halinin incelemesini yapacağım arkadaşlar. İsteyenler tabii ki özelleştirme seçeneklerini kullanarak bu bilgisayarın işlemcisini, anakartını, S S D'sini vesaire yükseltme yapabilirler. Ben dokuz bin lira civarındaki sistemin incelemesini yapacağım. Yakın zamanda da sizlere bir indirim kodu duyuracağım arkadaşlar. Sizlere bu bilgisayarın birazcık daha indirimli almanızı sağlayacak bir kupon kodunu da paylaşacağım ilerleyen zamanda. Bilgisayarın testleri ne zaman gelir? Muhtemelen cuma cumartesi günü civarında YouTube kanalımda aktif olur arkadaşlar. Video için beklemede kalın. Lütfen YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Gelişmelerden anında haberdar olmak için zil tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.